Başı dik, gururlu ve haklı Boğaziçi öğrencileriyle birlikte aşağı bakmıyoruz. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır, demiştir Eflatun. Daha da trajik olanı devleti yönetenlerin ilerici, zeki, üretken, ülkesini ve insanlığı aydın günlere taşıyacak, araştırmacı, sorgulayıcı, adil, özgür ruhlu ve demokrat gençlikten korkması ve gençliğin bu sıfatlarını ellerinden almak istemesidir.
Kayyum rektöre karşı öğrenciler ve akademisyenlerin sergilediği bu dik duruş, bu boyun eğmeme hali iktidarı o kadar korkutmuş ki gencecik çocuklarımız amansız bir polis şiddetine maruz kalmaktadır. Öğrencilerimizin tek istediği anayasada güvence altına alınan demokratik gösteri haklarını sessiz sedasız barışçıl yollarla insan onuruna yakışan bir şekilde kullanmaktır.
Yolda slogan bile atmadan yürüyen Boğaziçi'liler hiçbir gerekçe bulunmadığı için toplu gezmek yasak, aşağıya bak diyerek gözaltına alınmıştır.
Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden olan Boğaziçi Üniversitesi'nde kampüs adeta karakola çevrilmiş, barışçıl gösteriler düzenleyen öğrencilerin tepesine keskin nişancılar yerleştirilmiş. Bu gencecik çocuklarımız insanlık dışı bir biçimde darp edilerek gözaltına alınmıştır.
Günlerdir kendi üniversitelerinde polis şiddeti gören öğrencilerin evlerine gitmesine izin verilmemiş, çok sayıda öğrencinin gözaltına alındığı şiddet şovunun ardından eziyet bitmemiş, sürdürülmüş, halen de sürdürülmektedir.
Anayasaya, insan haklarına, Cumhuriyetin ilkelerine, devletin ve onun kuvvetlerinin tarafsız durma mecburiyetine %100 aykırılık taşıyan bu süreç ne mutlu ki gençlerin başını öne eğmemiş, onları aşağıya baktırmamıştır.
Başını öne eğmesi gerekenler Türkiye'nin az sayıda kalan iyi üniversitelerinden birinin bu rezalet tabloyla dünyaya duyurulmasına sebep olanlardır. Gencecik, analarının öpmeye kıyamadıkları çocuklarımızı yerlerde sürükleyerek tekmeleyenlerdir. Onları her mecrada hedef göstererek öğrencilerin canlarına kastedenlerdir. Hiçbir şekilde istenmediği halde istifa etme erdemliliğini gösteremeyen Melih Bulu'dur.
Bilinsin ki okumuşlara ve okutanlara duyulan bu nefrete, demokratik itirazlara karşı duyulan bu öfkeye, aydınlık geleceğe korkuyla bakan bu gözlere, bu örgütlü kötülüğe boyun eğmiyoruz.
Turgut Uyar'ın dediği gibi umudumuzu koruyabilmek için göğe bakıyoruz. Baş öğretmen Atatürk'ümüzün dediği gibi istikbalin orada saklı olduğunu bilerek göğe bakıyoruz. Etrafımızı saran karanlığa rağmen yıldızları görebilmek için göğe bakıyoruz. Başı dik öğrencilerimiz gibi asla ve asla aşağıya bakmıyoruz.